Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuklara yem vereceğim.
Neredeyiz biz bugün kızım?
Köyde.
Babaannesinin köyündeyiz. Bakayım yeme bakalım. Kat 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 dur. Biraz daha kat avucunla. Elif tavuklar için yem ayarlıyor şu anda. Bakayım bir. Yeter bence.
Biraz tane daha.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Anne sen de gel.
Geliyorum ben de kızım. Aa, tavuğun bir tanesi dışarıya çıkmış.
Ben zaten biliyordum.
Biliyor muydun? Hani ona nereye yem koydun sen?
Şuraya.
Bakayım göster bana bir. Hani?
Tabakta.
Ha, tabağa onun için mi kattın yemi?
Evet.
Gel gel Elif, senin için tavuk yem katmış, gel.
Onun için yeniden.
Ne diyorduk tavuklara?
Bili bili bili.
Ne?
Bili bili bili.
Bili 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 gel. Bili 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 bili. Gel kızım, madem bu gelmiyor, bizden korktu, diğerlerini atalım.
Hayır anne. Bu dedemiz bunu dışarıya alıştırmış.
Alıştırmış mı?
Evet.
Şimdi şuradaki tavuklarımızı göstereceğiz size. Elif şuradaki tavuklara yem atacak.
Ama dışarı çıkarlarsa.
Bak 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 bak, orada bir sürü. Elif sen nereye gidiyorsun? Bakın arkadaşlar, Elif gidiyor. Dur. Dur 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 dur, ben de geliyorum. Gel bili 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 de. Gel bili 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 de.
Gel bile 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 bile.
Oh, tavukların keyfine bakın arkadaşlar.
Yavaş.
Gel bakayım bir, gel bir yanıma. Avucunla al al böyle serp. Öyle değil, gel bir gel. Öyle değil, getir. Getir avucunla al böyle attırt. Heh. Evet. At buraları at. Tavuklar kaçıyor. <laughs> Bile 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 bile. Elif size yem atıyor.
Şuraya atayım belki yerler biraz.
Oraya at bakalım, belki yerler. Bak bak şu tavuğa bakın arkadaşlar. Gel bile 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 bile. Buradaki otların hepsini yemişler. Buralarda bir sürü ot vardı, hepsini yemişler. Elif döktün mü?
Evet.
Bakalım, çekil bakalım.
Biraz da şunun yanına dökeyim.
Dök bakalım biraz da oraya. Dök dök kızım, dök dök dök.
Biraz da şuraya.
Son kalanını da oraya dökeceksin.
Biraz da şunun içine.
Ha, orada yemliği mi var onun? Bir göstereyim bakalım. Elif kümese girdi.
Yemleri yok burada.
Ha, oraya mı dökeceksin? Elif kümesin içine girdi. Elif bakayım kümesin içinde sana. Arkadaşlar.
Git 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 git.
<laughs> Kıt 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 kıt. <laughs> Elif tavuk oldu. Elif sen tavuk mu oldun?
<laughs>
<laughs> Kümesimizin kapağını kapat, bir de kapatınca görsün. Aha bak bak bak, yemeğe gelmiş. Elif yavaş. Elif bak, senin koyduğun yemeği yiyor yavaşça. Elif gitme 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 gitme. Gitme bence. Heh, gel onu koy, gel onlar yesin. Gel izleyelim. Bakın arkadaşlar.
Su ve yem yesin.
Bakın arkadaşlar, Elif'in döktüğü yemi yiyor tavuklar. Elif gördün mü?
Evet. Suyun ne olduğunu anlamadı.
Elif senin döktüğün yemi yiyorlar.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Acıkmışlar. Ay iyi ki de sen onlara yem dökmüşsün.
Evet.
Ay bakar mısınız arkadaşlar?
Biraz
Nasıl yem yiyorlar? Çok acıkmışlar bunlar.
dikkatlice biraz daha yem getireyim.
Elif ne diyordu? Hayır, Elif ne diyorduk tavukların gelmesi için? Elif bile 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 bile.
Bile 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 bile.
Gel bile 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 bile. Çok acıkmış bunlar.
Ben biraz daha yem getireyim.
Hayır gel gel, yumurtalarına bakacağız, yumurtaları var mı? Gel. Orada var mı yem? Getir bakalım, onun içinde var mı? Daha orada var kızım, bak. Bak bak.
Ben koymuştu bunun içine.
Gel bunun içinden katalım gel. Bak burada var ya.
Evet.
Getir bundan katalım biraz. Ha, götür onu da yesinler.
Evet.
Ha? Koy oraya bakalım. Ha, o da şimdi ondan yiyecek. Gel bili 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 de. Ha, çekil bakalım, yiyecek şimdi bak. Sen çekilirsen korkuyor şu an senden. Bak. Bak oraya toplandılar Elif. Senin döktüğün yere bayağı toplandılar. Bak bu da yiyecek. Bak. Bak yiyor Elif. Elif gördün mü?
Evet. Evet.
Bu da acıkmış. Elif nasıl yiyor? Aa, suyu var işte.
Biraz da su getireyim içine.
Burada suyu var ya. Kızım var.
Ama oradan içip.
Gel bunun. Burada arkadaşlar bakar mısınız? Bir tane de tavuğumuz yatıyor. Civciv yapıyor burada içinde.
Evet.
Gel ısırır. Küçücük bir kümes var burada. Orada yumurtalar var.
Burada yok.
Burada ne var? Bakayım bir, orada yumurta mı yapıyorlarmış? Ama yumurta kalmamış. Yapmamışlar mı?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Buraya küçük küçük yumurta yapıyor tavuk.
Öyle mi?
Evet.
Gel şuradaki yumurtalıklarına bakalım bir de.
Ben su dolduracağım. Oy.
Su mu doldur? Hadi su doldur gel bakalım. Çeşmeden dolduralım. Koyalım. Sonra içecekler mi bakalım? Şuradan çeşmeden doldur bakalım. Kimin için dolduruyorsun şimdi o suyu?
Oradaki tavuk için.
Tavuk için.
Evet.
Susamış mı?
Bakalım bir susamış mı susamamış mı?
Bir götür bakalım. Bizim de tavuklarımız olsun mu?
Evet zaten köyümüzde tavuklar var.
Evet. Zaten bizim köyümüzde tavuklar var arkadaşlar.
Bile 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 bile.
Bili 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 bili.
Bile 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 bile.
Gel bili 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 bili.
Bile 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 bile. Gel bile bile bile. Gel bile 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 bile.
Bakın su koydu Elif size. Gel bili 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 bili.
Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile.
Gelmiyor. Gelmek istemiyor mu?
O suları yemek istiyor.
Elif bak burada böğürtlenler var. Bunlar büyüyünce biz bunları yiyeceğiz biliyor musun?
Evet.
Sen çok seversin böğürtleni değil mi?
Yiyor. Evet.
Gel hadi şuradaki tavuk ye. Aa, hepsi kümesin içine girmiş Elif.
Gel bile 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 bile.
Bak sen oraya yem koymuştun ya, onları yiyorlar şu anda.
Evet. Evet.
Nasıl girmişler? Kaç tane tavuk var acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane, 11.
4, 7, 8.
12 galiba. Bir tanesi de dışarıda. Korktun mu? <laughs>
Bir tane tavuk uçtu.
Uçtu. Ay kaçıyorlar şimdi kümesten. Senden korktu onlar. Çıkmaya çalışıyorlar. Ay ay. <laughs> Bak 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 bak. Hepsi kaçtı. Arkadaşlar bakın. Buraya da yumurta yapmak için yer ayarlamışlar ama artık bu tavuklar yumurtlamıyormuş. Dinlenmek için. Dinleneceklermiş artık. Çok yumurta yaptıkları için biraz dinleneceklermiş.
Anne.
Efendim.
Anne şuradaki yemleri böyle yapıyorum çünkü tavuk bastı.
Hadi gel artık görüşürüz diyelim arkadaşlara. Tavuklarımızı göster. Bak şuradaki otları yiyorlar. Gördün mü Elif? Bak bak şurada otlar var ya, onları yiyorlar. Bak. Bak nasıl yiyor otu. Bak yerdeki otları yiyor, gördün mü?
Evet. Evet.
Tavuklarımızın hepsi oraya biriktiler değil mi Elif?
Evet.
Oo bak burada da kuşlar gelmesin buraya, yemleri yemesin diye şişeyi böyle değneğin içine koymuşlar. Şişe döndükçe kuşlar buradan korkuyor. Bak buraları da böyle poşet asmışlar. Bu tarafa gelmek yok. Elif gördün mü? Tavukların hepsi bir araya toplandı. Burada ne var? Buraya da yumurta yapabilirler diye yeri hazırlamışlar. Değil mi Elif?
Evet.
Ay Elif. Hadi bakalım tavuk kümesinin yanına git, görüşürüz arkadaşlar de. Sen ne yaptın bugün tavuklara? Yem verdin, su verdin değil mi kızım? Oo, kaçıyorlar bizden. Kaçmayın kaçmayın, gel bili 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 bili. Dur dur, korkutma. Korkutma, kaçıyorlar. Hadi görüşürüz de. Kümesin orada görüşürüz arkadaşlar de. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Elif bugün tavuklara yem verdi, su verdi değil mi anneciğim?
Evet.
Yumurta olsa yumurta da alacaktı ama yumurta yapmamışlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz de bay bay de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle tavuğumuz yine oradan kaçmaya çalışıyor. Bakar mısınız? Bakın bakın kıt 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 diyor. Ay Elif kovaladı tavukları. Ay Elif tavuklarımız orada birleşti. Hepsi oraya toplandı değil mi Elif?
Evet.
Çok güzeller bunlar. Görüşürüz.
Neden biliyor musun oraya getirdim?
Neden?
Çünkü.
Bak bak. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz.